Zamanın akışında, günlük hayatımız içerisinde bakmayı tercih etmediğimiz birçok şey olabiliyor. Bazen sahiden görmüyoruz, algılamıyoruz. Bazen görsek, algılasak bile onunla ilgilenmek istemiyoruz. Bazen ilgilenmeye değer görmüyoruz. Bazen de oraya baktığımız takdirde belki de çok canımızın yanacağını hissediyoruz ve bakmamayı tercih ediyoruz. Ama kitapta da söylediği gibi hem kişisel hikayelerimizde hem de aslında bir şehrin, bir binanın hikayesinde bile bu bakılmayanlar bir şekilde karşımıza çıkabiliyorlar. Yazarın da söylediği gibi aslında zamanın akışına bakmak istemediklerimiz bir kum birikintisi misali topaklanıp bir mutsuzluk şeklini alabiliyor. Ve aslında bu topaklar, bu mutsuzluk birikintileri sahiden akışı bozuyor ve zihnimizin damarlarını tıkıyor. Bunu şu alıntıyla çok güzel anlatıyor yazar. Zihinden adasa bırakılmış boş bir alan dalgalanmalara, sürüklenmelere, tökezlemelere yer açabiliyor. Görünmek istemeyen şeylerin açığa çıkmasını sağlayabiliyor. Şimdi evet, damarlarımız tıkanıyor. Damarlarımız tıkandığında ne oluyor aslında? O akış bölünüyor. Biz günlük hayatımızda akış haline devam edemediğimizde geride bıraktığımız şeyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Çünkü artık yeni şeylere odaklanamıyoruz. Öncelikle bu zamana kadar görmek istemediğimiz şeyi bir açığa çıkarmamız gerekiyor. O şeyi açığa çıkarmadığımız takdirde gün o akışkanlığını bir türlü geri kazanamıyor.